Eşi olmayan düşler kurdum senin üstüne. Yüreğinde kanayan sızı oldum, duydun mu? Aşk dolu vazomuzun kadranı kırık diye. Kaderinde olmayan yazı oldum, duydun mu? Duydun mu? Kendimi arıyorum depresif gecelerde. Adını anmamaya razı oldum, duydun mu? Bir de şarkılar bizi yem etmiş hecelerde. Büyülü notaların sazı oldum, duydun mu? Duydun mu? Toy olan benim gönlüm hep sana inanıyor. Özleminle bu aşkın nazı oldum, duydun mu? Nerede bir esmer görsem gönlüm seni anıyor. İkimizin dilinin sözü oldum, duydun mu? Duydun mu? İstemem tılsımını yitirmesin gülüşün. Bedeninde ateşin yüzü oldum, duydun mu? Yaktı, kavurdu beni en son bana gelişin. Bu yangının yeminli közü oldum, duydun mu? Közü oldum, duydun mu? Duydun mu?